Kolay gelsin Ece.
Hoş geldin Bahri'cim.
Özgürler dönmedi mi?
Ee, Özgür yukarıda odasında. Efe de uyuyor zaten. Ee, başka da kimse yok evde.
E Pelin?
Banu'yla çıktı.
Yani Özgür'ü götürmediler öyle mi?
Hayır.
Havuza gitmemişsin.
Gitmedim.
Bak bir daha Pelin için benden izin isteme, olur mu oğlum?
İstemem baba. Bir daha da sen bana iyi insan ilişkilerinden bahsetme, tamam mı?
Özgür bak.
İnsanlar bundan ibaret işte baba. Seni incitmekten, seni kırmaktan ibaret.
Peki.
Öyle yatmak var mı güneşin altına?
Ya, ya Melih lütfen ya.
Gel buraya, bu daha ne ki?
Çok Ya Melih! Ya Melih! Ya
Oley! Hoppa!
Pelin, Pelin baban arıyor. A- Alo efendim baba.
Pelin, derhal eve geliyorsun. Derhal.
Baba? Alo. Ba- Ba- Banu, benim hemen eve gitmem gerek.
Dur o zaman bekle, birlikte çıkalım.
E ne oldu Pelin, hani cezadan yırtmıştın, bir telefonla vın.
Görüşürüz Ozan.
Hadi çabuk.
Görüşürüz.
Hadi bana hadi.
Sonra görüşürüz. Hoşça kal Melih.
Ne oldu bu kızlara ya? Ne bileyim ben.
Ben eve geçiyorum, sen de eve gidince ararsın beni. Babam bu sefer canımı okuyacak. Telefonu yüzüme kapattı. Beyefendi durur musunuz? İnmem lazım.
Ne oldu hanımefendi, problem var?
Beyefendi inmem lazım işte.
Allah Allah. Oyuncak mı bu, dur kalk.
Beyefendi param yok. Parasız götürecekseniz götürün o zaman.
Paranız yok, neden bindiniz hanımefendi taksiye?